Ben bir Zeynep'e bakar, öper çıkarım.
Uyumuştur zaten.
İyi. İyi geceler.
İyi geceler.
Anne, baba.
Canım, ne oldu?
Çok korkunç bir rüya gördüm.
Neden?
Çok gerçekçiydi.
Ya.
Ne gördün bebeğim?
Kötü insanlar beni kaçırıyorlardı, sizden ayırıyorlardı. Anne, baba diye bağırdım ama sesimi duymadınız. Çok korktum.
Oh, kıyamam sana ben. Korkacak bir şey yok.
Güzel kızım. Yani bir kere bu rüya şundan dolayı çok saçma. Ben sana ne demiştim hatırlıyor musun? Böyle bir şey olduğunda sen baba diye bağır ve beşe kadar say, ben senin yanında olurum demiştim. Değil mi?
Evet.
Ya o yüzden senin korkmana hiç gerek yok. Yani çok saçma bir rüyaymış bu.
Korkma. Bak hepimiz buradayız, beraberiz.
Nasıl geçti mi korkun bebeğim?
Evet ama yine de beraber uyuyabilir miyiz bu akşam?
Olur tabii, değil mi Haluk?
Tabii olur. Tabii.
<laughs> Gel bakalım.
E hadi baba.
Geliyorum, geliyorum.
E, niye pijamalarını giymedin?
Şimdi geliyorum. Hazırlanırım biraz sonra. Sen yat hadi, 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 hadi.
E hadi baba.
Tamam, tamam geliyorum.
Gibi hikayede yazılmamış parçanın tortusu şimdiki hayatımda kayıp giden zamanın korkusu. Aklımda anılar var, hiç bitmez rüyalar, eksik söylersem korkarlar. Hissettiğim her zerresi, nefesimin sebebi, kokusu Mayıs çiçeklerinde gizli. Aramıyorum ne kış ne de yaz, baharımı almayın elimden biraz. Gidemiyorum, sebeplerim az, baharıma kıymayın içimde ayaz. Aramıyorum Ne kış ne de yaz. Baharımı almayın elimden biraz. Gidemiyorum ah sebeplerim az. Baharıma kıymayın içim zaten ayaz. Hep ayaz.
Günaydın. Hadi kalkın, size bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Bu saatte mi?
Evet.
Hmm, günaydın tatlım.
Hadi.
Ne sürprizi bu?
Sürpriz söylenir mi baba?
Haklısın, söylenmez, sonra sürprizi kaçar. Ay tamam.
Tamam biz geliyoruz.
Geç kalmayın. Tatam sürpriz.
Aa! Kahvaltıyı sen mi hazırladın?
Evet, hepsini ben hazırladım.
Vay vay vay. Benim güzel kızıma bak. Helal olsun sana.
Peki çayları nasıl koydun?
E, çay koymadım ki. Portakal suyu sıktım.
Hmm, vallahi çok duygulandım ve çok acıktım.
Babacığım ben senin tabağına küçük sandviçlerden koyayım. Çok güzel yaptım.
Tamam.
Ben de alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Zeynep serbest çalışmış.
Evet.
Oo.
Bunların hepsi bitecek baba.
Sen benden öcünü mü alıyorsun?
Evet.
Hmm.
Efendim?
Merhaba Meltem Hanım.
Merhaba.
Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan arıyorum.
Biliyorum numaranız kayıtlı.
Haluk Bey'le boşanıyor musunuz?
Siz nereden duydunuz?
Biz çocuklarımızı yakından takip ederiz Meltem Hanım. Peki bu doğru mu? Boşanıyor musunuz Haluk Bey'le?
Bunlar da bitecek, bunlar da bitecek, bunlar da bitecek. Bunların hepsi bitecek.
Doğru.
Boşanma durumunda Zeynep hala sizin nüfusunuza geçmediği için Zeynep'i sizden geri alma yetkimizin olduğunu hatırlatmak isterim.
Biliyorum ama.
Bu konuyla ilgili en yakın zamanda sizinle görüşmek istiyoruz. Telefonda olmaz, yüz yüze görüşelim.
Tamam.
Hmm. Gerçekten çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.